Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz dünden beri? Evet, dört Kasım'a geldik. dört Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi günündeyiz canım arkadaşlarım. Hepinize güzel pazartesiler, güzel hafta başları, güzel haftalar diliyorum. Ben de on günlük izinden sonra işbaşı yaptım. Tavanlarıma kara sular indi. Pazartesi günleri bizim postanede en yoğun iş günü. Böyle katır gibi dolduruyoruz şeyleri. O bizim şaryolar var ya, postaları dağıttığımız. Neyse, geldim buradayım. Saat şu anda on dört, on, on dört kırk dört, bir kırk beş dakika sonra çıkacağım. Ee, dolayısıyla hemen bir sesli gazetemizi çekelim. Bakalım bugün neler varmış diyorum. Sizden de ricam bir e, like, mark bir şeyler, abonelik, mabonelik arkadaşlar. Bunları yapıverelim. Bakalım bugün sesli gazetemizde neler varmış. Malum bir haber var. Gece düştü. Yani gece gece oldu demek ki ki ben sabahleyin beşte giderken gördüm bunu. Ee, <laughs> artık bunları gündüz vakti yapmıyorlar. Az dikkat çeksin diye sabaha karşı yapıyorlar. Neyse, bakalım haberlere. Evet, haber okuya gelelim. Pardon, ilk önce ben şunu bir kapatayım da sonra bir daha karşımıza çıkıp çıkıp durmasın. Haber okuya gelelim ve hop. İki gün önceki Sesli Gazete'de haberler çıkmamış ya. Çok enteresan. Öyle söyledi arkadaşlar. Neyse, evet. Şimdi kim bu adam? A K P Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar. Demiş ki bunlar böyle ara sıra, ara sıra değil ya, sık sık yapıyorlar da böyle çıkıyorlar ya, böyle birdenbire bir parlıyorlar. Ya A K P olmasaydı işte bilmem ne şöyle olurdunuz böyle olurdunuz. A K P'den önce kadın hakları mı vardı, buzdolabı mı vardı, <laughs> çamaşır makinesi mi vardı filan diye. Bu da yeni bir manyak. Bu da demiş ki AK, AK Parti olmasa ekmek bulamazdınız, vatanınız olmazdı demiş. Tabii bizim iki bin yirmi ikiye kadar vatan diye bir şey yoktu Türkiye'de, yani o topraklar üzerinde öyle bir şey yoktu. iki bin yirmi ikide geldi, buraya bir Türkiye Cumhuriyeti kuralım ya, şu <laughs> güzel arsa varmış filan dediler. Öyle kurdular. Hayır öyle değil bu, eşşoğlu eşek. A K P olmasaydı sen sanayi sitesinde çöpçülük bile yapamazdın. Sen ne bileyim işte McDonald's'ta o şeyleri, tabakları bile toplayamazdın yani. Böyle bir adam olurdun, A K P sayesinde milletvekili olabildin. Eşşoğlu eşek. Yani A K P olmasa bir bok değiller ha. Hiçbir bok yapamazlar. Yani normal C V'leriyle gitseler bir adam akıllı bir iş yerine, ben iş başvurusu yapmak istiyorum, çalışmak istiyorum size, bu siktir çekerler yani. Lan senin nasıl bir background'un vardı? Sen A K P olmadan buralara gelebilir misin? Hıyar, A K P olmasaymış bilmem ne olmazmış. He, olmazdı. A K P olacağını keşke onlar olmasaydı yani. A K P mi olsun o mu olmasın desen onun olmaması bizim tercihimiz yani. A K P'nin işte ne diyorum ben ya, sinirlendim.
Şeytanın aklına gelmez. Gelir lan gelir, niye ya? Şeytan derken ben tabii bizim Türkiye'de insanın aklı şeytandan daha şey çalıştığı için, sivri çalıştığı için kiracıya damat oyunu. İstanbul Kadıköy'de ev sahibi Aydın Güvensoy, kiracısı B T'ye damadının hesabına kira ödemesi yapmasını istedi. Ancak Aydın Güvensoy B T'ye kirayı ödemediğini iddia ederek yüz seksen iki bin elli T L'lik icra <laughs> davası açtı. Tam bir şerefsiz ya. Düşünsene sen güveniyorsun böyle çok. Ee, saf bir şekilde ya işte sen onu şu hesaba aktarır mısın filan <laughs> diyorsun. Yani adam sonra çıkıyor bana vermedi etmedi diyor. Ama bu bir Türkiye'nin bir gerçeği arkadaşlar. Vatandaşın da böyle yapması normal. Vatandaş böyle şeyleri yapmanın e, ne bileyim kanun dışılık, ne bileyim günah, ahlaki bir problem olduğunu filan bilmiyor yani bunları. Çünkü e, tepedekilerden hep öyle görüyor. Yani tepe, de, devlet dediğin şey milletin malına çöküyor haber vermeden. Köylünün arsasına çöküyor. Köylü onu rastgele öğreniyor. Yani öyle bir Türkiye'de böyle adamların peyda olması tabii ki normal. Evet, geldi. Milli Eğitim Bakanı bu. Yani baktığın zaman ne bakanı falan diyorsun acaba? Mal mal bakan adam. Ee, Yusuf Tekin, üçüncü Dünya ülkesiyken birinci Dünya ülkesi olduk. Şimdi bu küfür yani değil mi? Yani ben ne diyorum her defasında Allah aşkına ya. Türkiye'de bir şeyler ne kadar kötü giderse bunlar çıkıp o kadar iyi gidiyor ya diye böyle demeçlerde bulunuyorlar. Ağzının üzerine bir tane koyasın geliyor böyle. Hakikaten yani bunu karşımda söylese bu adam yemin ederim çakarım ağzının ortasına bir tane. Cumhurbaşkanımız iktidarda kalırsa Türkiye'de kalıcı olarak boş konuşmuyor. Türkiye'de kalıcı olacakmış ya. Ne kalıcı olacak? Sizin saltanatınız kalıcı olsun değil mi? O aşağıdaki malın dediği gibi A K P olmasaydı vatanınız olmazdığını, olmazdı demesinin bakan modeli bu. Yani biraz daha siz bir, bir kez daha verin yani o kalıcı olsun. Hiç kimse değişmesin, hiç demokrasi demokrasi olmasın, çeşitlilik falan hiç öyle şeyler olmasın. Bir de sen ne boksun yani Milli Eğitim Bakanısın, Milli Eğitim Bakanı olarak seni ne ilgilendiriyor bu saçma şey? Üçüncü Dünya ülkesinin birinci Dünya, nesine birinci Dünya ülkesi oldun? Birinci Dünya ülkeleriyle karşılaştı. Türkiye'nin neyi benziyor yani? Yani birinci Tür- Türkiye'de olup da birinci dünya ülkelerinde olmayan veya ikisinde de olan ne var? Bize bir söylesene. Boş boş konuşmuyorum diyor bir de. Boş boş konuşmuyorum ben. Hep çok dolu konuşuyorsunuz. Her zaman dop dolu konuşuyorsunuz. En, en dolu siz konuşuyorsunuz. Biz boş dinliyoruz sizi. İspanya'nın Valencia bölgesinde yaşanan sel felaketi sonrası halk ziyaretinde bulunan Kral altıncı Felipe vatandaşlar tarafından <laughs> protesto edildi. Vallahi adama ellerine ne geçirdilerse atmışlar. Korumaları da şemsiyeyle onu korumaya falan çalışıyor. E, yuhluyorlar falan. Kral lan bu kral. Ya bizdeki işte padişah sultan olsa değil mi? Değil mi? Türk, Türkiye'de düşün şimdi. Ya İspanya gibi bir ülkesi bak diyordu ya demin aşağıda. Hep de bu, bu tip haberler o tip o, o, o tip heriflerin söylemlerini haber yaptığımızdan sonra geliyor. Yaptıktan sonra geliyor.
E, biz bir, üçüncü dünya ülkesi dedik, birinci dünya ülkesi olduk diyor. Lan hiç Kral Felipe gidip demiş mi bu kaderdir, bizim dinimiz de böyledir, tevekkül edeceğiz falan demiş mi Kral altıncı Felipe? Yani böyle bir şey olsa bir sel felaketinde Tayyip oraya gittiği zaman adamlar bak deprem oldu. Depremde sadece yardım gelmedi diye insanlar gözaltına alındı ya. Yani polis işi gücü kurtarmayı bilmem neyi asıl olanı insan hayatını bıraktı. Gitti insanları gözaltına alıyordu. Sosyal medyadan bilmem ne demiş. <laughs> İşte, işte gör. İşte birinci dünya ülkesi, üçüncü dünya ülkesi. Kim olmuş kim olamamış. Şunu Acun'u da sevmem. Ümit Karan'ı da. Ha, Ümit Karan değil pardon. Ümit Öz, Ümit yok lan. Ümit, bir sürü Ümit var. Öbür neydi o Ümit? Başka bir tane Köln'de oynuyordu ya. Sevmem onu. O zannettim. Ümit Karan. Güzel cevap vermiş. Acun Ilıcalı'dan Galatasaray Beşiktaş derbisi hakkında yabancı birini getirin, maçı gösterin, bu ülkede futbol oynanıyor mu diye soru sorar. Bu hangi spor diye sorar diye <laughs> yapmış. Ümit Karan da demiş ki yurt dışından iki tane savcı getirin, bir futbol muhabiri. Futbol kulüpleri ve televizyon kanalları alacak kadar zengin nasıl olur bize anlatsın diye sorar <laughs> demiş. Hakikaten de öyle olur. Tebrik ediyoruz. Ümit Karan güzel bir laf sokmuş. Bilim insanları uyardı. Böyle, böyle haberlere de İskoç bilim adamları diyor ki dünya ve evren aniden yok olabilirmiş. Ne yapalım? Erzak mı yiyelim? <laughs> Sigarayı mı bırakalım? Ne yapalım yani? İmana mı gelelim? Abdestli mi bekleyelim? Ne yapalım? Böyle de yani uyar. Sonra ne olacak yani? Evren yok olduktan sonra ne olacak? Bak biz sizi <laughs> uyarmıştık mı olacak? Yeni bir gezegene mi gidelim? Ne yapalım ya? <laughs> Nasıl bir haber lan bu? Dünya ve evren aniden yok olabilir. He, o zaman ne yapalım? O zaman önlemlerimizi alalım. Peki. Evet, enişte önemli. Tabii enişte, enişte darbeyi bize söyleyen ailemizin yegane üyesi yani. Darbe var mı yok mu ondan öğreniyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın eniştesi Harun Dündar Karahan, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş tarafından Zekat Hizmetleri Daire Başkanlığı görevine getirildi. Ulan iki gün önce zaten bu lavuğun, bu Diyanet İşleri Başkanı'nın akrabalarını mı ne toplamışlar, iki üç kişiyi böyle bir de lojman lojman da tahsil et, tahsis etmişler. Onun haberini yapmıştık, daha o, o geçmedi. Kimse bak, millet kayyımdan bilmem nelere uğraşmaktan bunları görmüyor yani. Bunları görmüyoruz. Bunlar öbür taraftan götürüyorlar. Ondan sonra da bu push çıkar der ki yani A K P olmasa bu ve bunun gibiler A K P olmasa vatansız kalırdık ya <laughs> falan derler. Tabii. Vatansız değil, siz işsiz kalırdınız. Neyse adam, ben bu haberde başka dikkatimi çeken de şu: eniştesi Harun Dündar Karahan e, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş tarafından Zekat Hizmetleri da, Zekat Hizmetleri Daire Başkanlığı diye bir başkanlık varmış. Ya da uydurmuşlardır. Ne peki şey de var mı? Oruç Hizmetleri Daire Başkanlığı, Namaz Hizmetleri Daire Başkanlığı, Var mı bunlarda yani? Kelime-i Şehadet <laughs> Hizmetleri Daire Başkanlığı olur. Yeter ki biz uyduralım oraya bir yakınımızı koyalım yani. Değil mi? Olabilir yani. Böyle bir daire. Ne, ne yapıyorsunuz acaba bu Zekat İşleri Daire Başkanlığı'nda? Yani gelen paraları tabii ki fakir fukaraya dağıtmıyorsunuz yani. Ne yapıyorsunuz onunla? Umre'ye gidiyorsunuz. İşte bilmem İskandinav ülkelerine gezi düzenliyorsunuz filan. Değil mi? Haramzadeler. Evet, Mansur Yavaş Ebru Gündeş konserine altmış dokuz milyon T L ödendiği hakkında altmış dokuz milyon T L tek bir konser değil. yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim tarihlerinde yapılan Cumhuriyet Bayramı etkinlik giderleriyle teknik kurulum ve konser ücretlerini kapsamaktadır. Tamam, tek olmasın, on tane olsun, yirmi tane olsun. Oğlum siz çok vatansever, vatanperver insanlar olarak böyle herkes böyle kendisini addetmiyor mu? Nasıl bir ülkeyse herkes vatansever anasını satayım. Bir ben teröristim o ülkede. Bedava yapsın. Dün dedik işte bu aynı minvalde bir haber verdi. Bedava yap. Almayacaksın kardeşim. yirmi dokuz Ekim istiyor musun? Vatanın için mi bu vatan? Vatanın için yapma. Yani para alma yani. Biz de para vermeyelim. Sen de C H P, şey, belediyenin kasasından da çıkmasın. Yok bunu diyemiyor musunuz yani? Kabul etmiyorsa siktirsin gitsin yani. Yani ulan şarkı söyle, amatörlerle şarkı söyle. O desen ki böyle böyle bir etkinlik olacak. Kendisini ispatlamak isteyen böyle neyse yani şarkı türkü söyleyen varsa onlar söylesin yani. altmış dokuz milyon nedir lan? altmış dokuz milyon. Kimin parasını kime veriyorsunuz? Ondan sonra şeyde İsmail Saymaz da Ebru Gündeş'e altmış dokuz milyon T L ödeneceği iddiasını sordum. Yavaş şun, şunları söyledi. Şu an ödeme yapılmayacak, talimat verdim. Tek tek kalemler faturalandırılan miktarları inceletip ona göre ödeme yapılacak veya yapılmayacak sonucu detayıyla paylaşacağım. Yani tam da böyle reddetmemiş. Yani bakacağız, yuvarlak geçiştirmiş biraz. Yok yok altmış dokuz milyon diye biz bakalım da yani vereceğiz. Yok yok şu anda öyle bir şey yok filan gibi. Lan işte konuşulan bir şey var. Bu adamlara gidiyor. Ben hala bunu anlamadım. Yani ne dini günler ne milli günler kardeşim, gelecekse adam para almasın. Dini ve milli gün ülke menfaatine ya. Ve onlar ülkesini çok seviyorlar ya. Tamam, ne sorun ne o zaman, niye para alıyor? Evet. Neymiş bu? İyi Partili Turhan Çömez. Oğluma kalk ulan yatağından, sen de baban gibi Ergenekoncu musun diye hakaret edildi. Erdoğan çıktı dedi ki ben bu davanın savcısıyım. Savunulur mu bu adalet düzeni? Kim ödeyecek benim çektiğim çileyi? Evet, gerçekten yapılmaz yani. Kimseye, kimsenin suçundan dolayı gidip e, kalk lan Ergenekoncu'nun çocuğu, Ergenekoncu musun filan neyse. Böyle şeyler denmez. Türkiye'de denir. Türkiye'de olur böyle şeyler. Ama yani şimdi yani Turhan Çömez'di. Ulan sanki K Y K'lısın, sanki işinden olmuşsun, sanki malına çökülmüş, sanki ülkeyi terk etmek zorunda kalmışsın, sanki Türkiye'ye artık giremiyorsun ve milletvekili bile olamıyorsun.
Lan ne kafa ettiniz ya. Yani sen bunları yaşasan demek ki bizi iyice yiyeceksin yani. Yeter da. Yani senin yaşadığın, tabii ki bunu şey yapmıyorum yani, <laughs> yaşansın demiyorum da. Ulan senin yaşadığın, çocuğunun yaşadığı bir şeyi orada bir kominote var o ülkede. Yani K Y K'lı dediğimiz Kürtleri var bilmem ne. Bunlar o on yıldır özellikle darbeden beri, on yedi yirmi beşten beri on yıldır FETÖ'cü çocuğu bilmem ne diye intihar edenlerinden mi tut ne dersen yani. Değil mi? Hakimin oğlu intihar etti. Öyle kaç tane intihar yaşandı. Neler neler var. Bunları her gün yaşıyorlar. on yıldır her gün yaşıyorlar yani. E onların yanında bir, bir sus yani. Bak rahatın yerinde yani onlara göre değil mi? Tamam bir baskı var Türkiye'de, en azından ağzını açmaya ben dersin ki yani ben o kadar şey yaşayan insanların yanında ben ağzımı açmayayım yani. Yok öyle bir şey yok onlara göre çünkü terörist hala bunları yaşayan insanlar. Kim ödeyecek? Benim çektiğim şey Tayyip'e sor. Tayyip ödeyecek. Tayyip'e ödeteceksin yani. DEM Partili, evet aslında günün haberi bu arkadaşlar. DEM Partili o kadar artık alıştık ki bunlara, kayyım atandı. İçişleri Bakanlığı'ndan ilk açıklama geldi. <laughs> Çok da şeyimiz de yani İçişleri Bakanlığı'ndan gelen ilk açıklama. Ne diyecek işte bunlar terörist, P K K'larla işbirliği yapıyorlar bilmem ne. E, biz bunlara kayyım atadık. Kayyım zaten at, atasporu. Milli irade sadece bunlar için geçerli olan bir şey. Diğerlerinki milli irade falan değil. Ee, Batman, Mardin, bir de bir şey. Mardin'de Ahmet Türk vardı. Ahmet Türk'e e, üçüncü kez kayyım atanmış oldu. Ee, şimdi bazen böyle hani Türkiye'de işte yumuşama mı oluyor, işte Kürtlerle yeni bir barış e, işte havası mı yaşanıyor filan, işte Abdullah Öcalan tecrit kalksın filan diyor. Ya kardeşim lan düşün, P K K'nın olmaması Türkiye'de A K P'nin işine gelebilir mi? Böyle bir şey var mı? P K K var olduğu sürece A K P istediği adama istediği kayyımı atıyor. İstediği kişiye istediği şeyle suçluyor. P K K onlar için biçilmiş kaftan. Böyle bir şey yapar mı yani? P K K ile var, P K K ile biz anlaşacağız, silahları bırakacaklar bilmem. Böyle bir şey mümkün değil. Bak Ahmet Türk'e ne oldu? Ahmet Türk ulan P K K ile ilişkisi vardı. He. Diyelim ki öyle. Ulan bu adam üç kere seçimlere girmiş, üç kere kazanmış. En son girdiği seçimde de siz bu adamın kağıdını, küreğini, bilmem nesini, bunun bir suçu var mı yok mu bunlara bakmıyor musunuz? Bakıyorsunuz. Ama mahsus alıyorsunuz. Aslında Ahmet Türk de olsa, Mustafa da olsa, Mehmet de olsa, kim olursa olsun orada onu kazandıktan sonra ona oraya gözüne kestirdiyse A K P. Yani sen ağzınla kuş, götünle balık yakala, o adamlara o P K K ile bizim bir ilişkimiz yok ya filan buna inandıramazsın. Adam oraya çökecek. Esenyurt'ta çökecek. Bunu yapacak. Yani adamın derdi bu zaten.
Şuna bak. Bununla alakalı evet. Geçen hafta Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ile iki aileyi barıştırma görevi yapan Ahmet Türk bu hafta terörist olduğu iddiasıyla görevden alındı. Kendileri olabiliyor. Kendileri işte Abdullah Öcalan'a tecrit kalksın diyebilir. Kendileri derse barış, başkaları derse terörist oluyor. Evet. Jose Mourinho, Fenerbahçe yönetimine sistemliyim. Pardon, bir mesaj geldi şuna. O değildir inşallah. Hı. Şöyle yapayım da. Evet, Fenerbahçe yönetimine sistemliyim. Bana gerçeklerin yarısını anlatmışlar. Eğer tamamını anlatsalardı gelmezdim. Biz rakiplere karşı değil, sisteme karşı <laughs> mücadele ediyoruz demiş. Ulan hıyar, sen geleceğin ülkenin adını bilmiyor musun? Geleceğin ülkenin adı Türkiye yani. Hiç mi internete bak? Yani iki saat internete, Twitter'a baksan neler olduğunu, hadi Türkçe bilmiyorsun, bulunur yani. İki saat baksan değil Türkiye'ye gelmek, uçakla Türkiye'nin üzerinden geçmezsin. Yani Fenerbahçe'de diyordur lan bu adam nasıl kabul etti falan diye şaşırıyorlardır yani. Lafa bak. Evet, Mansur Yavaş'tan kayyım açıklaması. Partiler de adeta meydan okur gibi aday tespit etmesin. <laughs> Oğlum milli irade, adam seçiliyor, oy koyuyor adam. Millet demek ki onu istiyor. Üç sefer bir adam seçilip üç sefer kayyum atılı, atanıyorsa problem kayyımda mı? E, şeyde mi? Seçilende mi? De mi yoksa? Millet bir şey ya. Meydan okur gibi aday tespit etmesin. Yok mu bu ülkenin e, tabii ahır olduğu için orası. Kim başvuruyor, başvuru yaparken benim adımı da yaz, ben de aday mı olacağım diyor. Onun bir kağıdı var, küreği var, prosedürü var, bir şeyler var değil mi? Hayret bir şey. Bakan Şimşek, kira ve eğitimdeki artış enflasyondaki düşüşü sınırlandırıyor. Nasıl açıklama lan? Kira ve eğitimdeki artış mı? Kira artınca, eğitimde artınca enflasyondaki düşüşü sınırlandırıyormuş. Yani bu iyi bir şey değil. Enflasyon düşüşünün sınırlanmaması, enflasyon düşüşünün daha çok düşmesi için kira ve kiranın e, ve eğitimdeki artışın durdurulması gerekiyor. Yani eğitim eğitim eğer düşerse enflasyondaki düşüş sınırlanmaktan kurtulur ve daha çok düşmeye devam eder. <laughs> Ben anlamadım yani kirayla eğitimin alakasını kuramadım ben. Kira artınca düşüş sınırlandırılıyor yani. Düşüşün sınırlandırılmaması için Eğitimin ve kiranın artmaması lazım. Mal mı lan bu adam? Kira ve eğitimdeki art ne alakası var anlamadım ben. Düşüşü <laughs> ne istiyorsunuz? Cahil mi istiyorsunuz yani? Eğitim artmasın, cahil kalsınlar. O da sınırlandırılmasın enflasyonda. Bu ne olsun ne olsun anlamadım yani. bir Ocak'ta araç muayene ücreti iki bin altı yüz yirmi bir T L olacakmış arkadaşlar. Güzel, ne kadardı ki bilmiyorum yani. Olacak dediğine göre iyi bir geçirecekler. Yani ben şunun öncesini bilmiyorum ama iki bin altı yüz yirmi bir olacağına göre <laughs> muhtemelen bin lira filandır. bin altı yüz lira geçireceklerdir. iki bin altı yüz yirmi bir. En azından Türkiye'de insanlar istediği gibi muayene olamasalar da araçlarını muayene ettirebiliyorlar yani. Onun için randevu falan bulabiliyorlar. O güzel bir şey yani. Bu da bir sağlık sistemi sonuçta. Arabanın da sağlığı önemli. Evet arkadaşlar, Sesli Gazetemiz tamam kıvamında oldu. yirmi dakika bence kafi. Bitirelim Sesli Gazetemizi. Ee, siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle. Canım, dostlarım benim.